Komiser, kızım Anisha'nın cinayet davasında Kayrav Goenka'ya karşı intihar yönlendirme davası açın.
Üzgünüm Bay Anand ama bu sorunlu bir çocuktu. Ailen ona aldırış etmedi bile. Başıboş...
Gerçek şu ki Kayrav Goenka kardeşim Anisha Birla'nın hayatını mahvetmiştir.
Hala iki dakikamız var ama seninle bir dakika bile geçirmek benim için çok zor.
Bu kağıtları imzalamak, bu evliliği bitirmek senin için bu kadar kolaysa eğer o zaman bitirelim hadi. Olanlardan sonra keşke her şeyi bir kalemde düzeltebileceğim sihirli kelimelerim olsa. Ben doktorum. Ama senin acına çare bulamıyorum maalesef. Uzun zamandır çok şeye katlanmak zorunda kaldın. Çok fazla acı çektin, çok aşağılandın ve ben bunu değiştiremem. Af dilemekten başka bir şey söylemek sana saygısızlık olur. Gerçekten çok üzgünüm. Eğer yapabilirsen beni affet lütfen.
Olan oldu bir kere. Bunu değiştiremeyiz. Ama sen benim hayatımı mahvolmaktan kurtardın abi. Söyleyebileceğim tek bir şey var. Teşekkür ederim. Akşu'ya da teşekkür ederim.
Gerçeği o buldu. O ortaya çıkarıp önümüze koydu. İkiniz birlikte hayatımı kurtardınız. Senin sayende suçlu hissetmiyorum artık. Teşekkür ederim.
Gerçekten çok üzgünüm.
Yaptıkların için biz sana borçluyuz. Bunu da yaşadığımız sürece unutmayacağız Doktor Abhimanyu Birla. Ama bizden bundan fazlasını bekleme, tamam mı? Bugün ateşi söndürmüş olabilirsin. Ama ilk ateşe veren olduğun için affedilmeyeceksin asla.
Büyük baba,
Kayrav bütün bu yaşananları unutabilir. Ben de her şeyi unutabilirim ama bir şey var ki abi, bu asla unutulamaz.
Akşu'ya güvenmediğim için.
Akshara. Onun adı Akshara. Bugün yaptıkların için teşekkür ederim. Abhimanyu.
Seni sonra ararım.
Anişa'ya olan sevgin nasıl oldu da içini bu kadar zehirledi abla? Bu kadar iğrenç bir şey yapmaktan utanmadın mı?
Saygılı ol Mancarı, ben senin büyüğünüm.
O zaman büyük gibi davranmalıydın değil mi abla? Yaşça benden büyüksün ama yaptığın şey gerçekten çok çok kötüydü. İlk zamanlar onlardan nefret etme hakkım vardı. Ama kanıtları görmene rağmen bunu nasıl yapabildin? Travmalar bizden çok şey götürür ama bizi olgunlaştırır da. Bunu nasıl görmezden geldin? Kayrav'ın hayatını mahvedebileceğini hiç düşünmedin mi? Ailesini paramparça edeceğini. Ama hayır. Senin tek düşündüğün intikam almaktı. Ama neyin intikamı abla? Neyin intikamını aldın?
Ya sen Part? Senin sorunun neydi? Niçin anneni durdurmak yerine ona arka çıktın ki?
Yeter Mancari.
Ama neden? Neden yenge? Sen doktorsun değil mi? Hayatın kıymetini en iyi sen bilirsin. Buna rağmen nasıl birinin hayatını mahvedebilirsin?
Sadece o aileyi değil, bu aileyi de mahvetmeye çalıştın sen. Part, Anisha, Nişta, Abhi, ben hiçbir zaman onları, onları birbirinden ayırmadım. Aralarında bir ayrım yapmadım abla, hiçbir zaman, ama sen tarifsiz kibrin ve inatçılığınla hep onlara zarar verdin. Hep zarar vermeye çalıştın, hiçbir zaman iyi davranmadın.
Abartma artık, yeter.
Hala yaptığının farkında değil misin sen abla yoksa? Söylesene. Kayra ve Maniş'e yaptığın şey hala affedilebilir. Ama sen oğlumun hayatını mahvetmeye çalıştın. Bu sorun oğlumun evliliğini içinden çıkılmaz bir hale getirdi, anlasana.
Abhimanyu'ya karşı hiç sevgin yok mu? Bütün bu yaptıklarınla onun hayatında ne büyük bir krize neden olduğunun farkında mısın?
Bunun benimle ilgisi yok. O ikisi kararlarından kendileri sorumlu. Abhimanyu Akshara'ya güvenmiyor. Akshara da ona katlanamadığı için terk edip gitti işte.
Kabul ediyorum. Aralarında sorunlar var. Bir sorun olduğu doğru ama ateşi söndürmek ya da üzerine benzin dökmek bizim tercihimiz. Doğru tercihi yapmayı biz seçeriz.
Benim yaptıklarımın onlarla ilgisi yok. Abhimanyu ve Akshara'nın evliliği hiçbir zaman sağlıklı olmadı. Asla da olmayacak. Gerçek bu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.